HES SORGUMATİK HES kodunu sistemden sorgulayıp, E-Devlet üzerinden sorgulayıp HES'in riskli olup olmadığını belirliyor ve bu okuduğu saat saniye itibariyle de raporlar bölümüne sisteme aktarabiliyor. Bu işlemi yapmak için kişinin HES kodunu Hayat Eve Sığar uygulamasında gördüğümüz gibi kare barkod oluşuyor. Bir kare barkod okuyucuyla da bunu yapabiliriz veya herhangi bir şekilde elimizle de bu HES kodunu yazabiliriz. Barkodu okuttuğumuz zaman sistem gidip okuma işlemini tamamlıyor. E-Devlet üzerinde bu kişinin tüm bilgilerini alıp riskli olup olmadığı verisine ulaşıyor. Riskli değilse zaten riskli değil diye bir uyarı alıyor ve sistem bu okunma saati itibariyle de bunu raporlarına gönderebiliyor. Sistemin mantığında her bir kare barkodu okuttuk. Her bir barkod okuttuktan sonra cevap geldiğinde okumayı sistem tamamlamış oluyor. Yani bir kare barkod okuyucuyla bir PC programımız üzerinden sadece yaptığımız işlem barkod okuyucuyu kare barkoda gösteriyoruz. Sistem SORGUMATİK üzerinden kişi bilgilerini çekiyor. Riskli olup olmadığı verisine ulaşıyor. Bunun ulaşmasıyla beraber sistem bir de şunu yapıyor. Yukarıda rapor kısmımızda yapılmış olan tüm işlemleri rapor bazlı da görebiliyoruz. Raporlar ekranına geldiğimiz zaman hangi tarihler arasında veya hangi saatler arasında bu raporu alacaksak alıp rapor al dediğimizde yapılmış olan saat bazlı, tarih ve saat bazlı yapılmış olan tüm okuma hareketlerini tarih ve saate göre sisteme getiriyor. Yani işletmenize gelen herhangi bir hastaysa bunun hangi saat tarih aralığında geldiğini, hangi kişilerin olduğu verisi sistem üzerinde mevcut, bu şekilde veriye ulaşabiliyor. Aynı şekilde bu veriyi Excel'e gönderebiliyor veya yazdırıyla da yazıcılarından döküm alabilir ve bu talepte bulunan insanlara bunun dökümünü verebilirler. Ayarlar kısmı da basit. Çok basit bir ekranı var. Zaten ulaşılacak genel bilgileri, lisanslaması ve e-devlet kimlik bilgilerine ulaştığınızda, kayıt ettiğinizde artık sistem HES sorgulaması işlemini gerçekleştirebiliyor. Çok basit bir şekilde bir kare barkodla ya da elimizde de bu numarayı yazarak direkt aynı şekilde direkt yazdığım Enter'a bastığım zaman da aynı şekilde kare barkodun uyguladığı gibi de burada okuma işlemi gerçekleştiriyor.